Sevgili izleyenler, pek çok kişinin konuşmaktan çekindiği bir konu başlığını açacağız bu sabah. Özellikle böbrek rahatsızlıkları ve üroloji ile ilgili bir konuk ağırlamak istedik bu sabah. Çünkü son dönemde böbrekle ilgili hastalıklarda bir artış yaşanıyor. Peki bu artışın gerekçesi aslında eskiden de yaşanıyordu, bilinmiyor muydu? Yoksa son dönemde yediklerimiz, içtiklerimiz, yaşam tarzımız mı bizi bu hastalıklara yöneltti? İşte bununla ilgili etkin bir uzman, sözü geçen bir uzmanı ağırlıyoruz bu sabah. Üroloji uzmanı Profesör Doktor Sinan Zeren bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz.
Merhabalar, günaydın.
Önemli bir konu aslında ve pek çok kişinin de dillendirmeye çekindiği bir konu ama bir organdan bahsediyoruz, böbrekten bahsediyoruz. Bu böbrek neden bu kadar önemli ve son dönemde niye bu kadar fazla rahatsızlıklar yaşamaya başladı insanlar?
Tabii şimdi böbrekler vücudumuzdaki çok önemli hayati organlardan bir çifti. Yani genellikle çift olur. Çok nadiren de olsa doğuştan tek böbrekli olanlar da vardır. Hemen çok yeri gelmişken böyle bir şey ciddi problem midir? Aslında sağlıklı tek böbrek bile normal bir yaşantıyı sürdürmek için yeterlidir. Aynı şekilde sonradan bir böbreği alınmış bir kimsenin de diğer böbreği sağlıklı olduktan sonra normal yaşantısını sürdürmek için yeterlidir. Kıymetli organlar tabii ki mutlak korunması gereken organlar ama bazı durumlarda böbrekler risk altına girebiliyor. Son zamanlarda artıyor mu? Belki son zamanlarda bazı tanı yöntemlerinin çok daha rahatlaması, daha kolaylaşması bu tür rahatsızlıkların tanısını koymayı kolaylaştırdı. Bir böbrek taşı diyoruz örneğin. İhmal edilen bölgelerde, çok önemsenmeyen yerlerde yıllarca yavaş yavaş büyüyor, farkına varılmıyor, sanki bir şey yokmuş gibi diye düşünülüyor ama tabii en azından yıllık check-up yapılması bile taşları küçükken yakalama imkanı sağlıyor. Ya da böbreklerde şüpheli tümör benzeri oluşumlar olabiliyor. Bunların erken yakalanması için tanı yöntemlerinin günümüzde gelişmiş olması da önemli.
Evet, bunlar önemli. Organ olarak da çok önemli iki organımız. Çoğunlukla iki organımız olarak bizimle birlikte yaşama devam ediyorlar ama şimdi diyorsunuz ki böbrekte oluşan taşlar, işte böbrekte oluşan aslında ilk başta kumlanmalar diyelim. Çünkü insan önce bir kum döküyorum der, peşinden acaba taş mı düşürüyorum diye tereddüte düşer. Hangi noktalarda bu kumlanma ya da işte taşlaşma oluşuyor böbreğin içinde ve hangi noktada biz doktora bu tanıya mı acaba yakalandık, bu sıkıntıya mı yakalandık diye gitmemiz gerekiyor?
Tabii şimdi idrar yollarının tıkanıklığı çok önemli. Yani böbreklerin öneminden bahsettik. İdrar yollarını tıkayan her tür problem, tabii bunun içinde büyük bir kısmını taşlar oluşturuyor. Bunun dışında prostat büyümesi olabilir, bazı tümörel yapılar, darlıklar olabilir idrar yolunda.
İdrarın akmasını zorlaştıran her şey böbrekler için büyük bir risk oluşturuyor aslında. Taşlar bunlar içerisindeki en sık gördüğümüz nedenlerden bir tanesi. Tabii en basit anlamda bir kum düzeyinde başlıyor. Yani kum düzeyinde başlama derken zaten böbrekler vücut için gereksiz maddeleri atarken idrara karıştırarak atıyor. Tabii idrara karışan bu maddeler ne kadar azsa işte kum dökme, kristaller şeklinde dökülme diye tarifliyoruz. Ya da sadece mikroskopta kristalleri görebiliyoruz. Gözle hiçbir şey gözükmüyor veya biraz görünür hale geliyor ya da daha da büyüyor, taş halinde görüyoruz. Düşüremeyecek kadar büyük boyutta oluyor. Tüm böbreğin idrar yolunun iç boşluklarını dolduracak kadar çok büyük taşlar oluşabiliyor. Hiçbir ağrı yapmadan bile oluşabiliyor. Genellikle hiç ağrı yapmadan çok büyük taşları zaten görüyoruz. Ağrı yaptığında bir şekilde çünkü onun sebebinin peşine düşülüyor.
Ortaya çıkıyor.
Daha küçükken yakalanabiliyor.
Yani ciddi bir ağrı oluştuğu zaman biz bir sıkıntı varın alarmını almış durumdayız ve doktora başvurmamız mutlak ve mutlak şart.
Tabii şimdi aslında ağrı olursa zaten geliyor hasta. Ağrı olmadığı zaman şu çok yapılan bir hata, hasta taş düşürüyor oluyor. O dönemde ağrısı oluyor ve doktora geliyor. Taş tespit ediliyor. Bir taş düşürüyorsunuz. Ama ağrı geçtiği anda hasta olayın bittiğini düşünüyor. En büyük şeylerden bir tanesi, evet herhalde düşmüştür diyor.
Takip yok yani hastalarda.
6 ay sonra hasta tekrar geliyor. Benim gene bir ağrım 6 ay önce de olmuştu. Gene oldu ya da bir sene sonra geliyor. Gene aynı tarafta ağrım var diyor. Şimdi o zamanki taşınız ne oldu dediğimde ağrım geçti benim, geçmişti diyor. Yani ağrının geçmesi sanki olayın bittiğini düşündürüyor. Halbuki ağrı yapan tıkanıklıktır. Tıkanıklık biraz açıldığında, yani idrar geçmeye başladığı anda basınç düşüyor. Zaten ağrı yapan basınç artmasıdır. O basınç düşüp de hasta rahatlayınca herhalde olay bitti diyor. Ama kısmi tıkanıklık en tehlikelisi. Yavaş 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 böbrek şişmeye başlıyor. Yani idrar yolları, böbrekler bu kadar hayati organlar bir tıkanıklık olduğunda ve o tıkanıklık uzun süre devam ettiğinde prostat tıkanıklığı, darlıklar, bazı tümörler birçok nedenle tıkanabiliyor dedik idrar yolları. Eğer bu ani tıkanma olursa hemen sinyal veriyor, basınç artması, hasta hemen karşımıza geliyor. Olaya erken müdahale şansımız oluyor. Ama kısmi tıkarsa yavaş yavaş idrar yollarının tıkanması demek böbreklerin yavaş yavaş şişmesi demek. Yani nasıl şişmesi? O etli organ biliriz, hani böbrekler kasaplardan da aldığımızda bayağı etli bir organ, yenen bir organdır. Ama tıkandığı zaman böbrek şişmeye başlıyor. Yani nereye kadar şişebilir? İçi su dolu bir balonu düşünün. Nasıldır? Musluğun ağzına dayayın balonu, şişirin. İçinde su dolu bir balonu gözünüzün önüne getirin. Böbrek o şekle kadar şişebilir. Tabii o duruma geldikten sonra onun artık geri dönüşü yok. O durumda karşımıza geldi mi o böbreği almamız gerekiyor. Ki ona artık yani böbrek bile denmeyecek bir görüntüye bürünebiliyor. Tabii o döneme gelmeden bir şekilde hastaların mutlaka erken dönemde yakalanıp ya da bir şüphe varsa mutlaka ileri tetkik yapmak ya da taş tanısı kondu, İdrarınızı mutlaka takip edin, taşın düştüğünü mutlaka görün diye uyarıyoruz.
Düştü herhalde diyor hasta. Orada önemli zamanı kaybedebiliyor.
Ama herhalde ki düştükten sonra da gidip bir doktora görünmekte yeniden fayda var. Çünkü anlattığınız önemliydi. Ağrım geçti, düşürmüş olsa bile ya da düşürmemiş olsa bile bir kontrol şart.
Hiç olmazsa 1-2 ay içinde bir kontrol, bir ultrason, yani bir ya ne oldu taşım, bir şunu kontrol edelim, düştü mü, bir problem var mı diye mutlaka baktırmak lazım.
Şimdi söylüyorsunuz, çok güzel ifade ediyorsunuz ama halk arasında hep bu kum oluşumu, taş oluşumunu bir takım yiyeceklere de bağlayanlar var. Mesela ıspanak toplanıp eğer iyi yıkanmazsa, üstündeki kum güzelce akıtılmazsa, toprak akıtılmazsa bu taş olarak bize geri dönüyor der hanımefendiler. Bunlar ne kadar doğrudur? Yani yiyeceklerimizden, içeceklerimizden gelen toprak bizim böbreklerimize ulaşabilir mi?
Şimdi tabii o mesela çilek için de aynı şekilde. Şimdi çilek en azından o iki yiyeceği örnek olarak verelim.
Ya evet.
Ispanak ve çilek. Ve bunlar iyi yıkanmazsa kumlu olarak yenme riski olan şeylerdir. Ve şöyle düşünülür, ben o kumlu iyi yıkamadan yersem o kum gider böbrek. Şimdi yediğimiz, aldığımız gıdalar bir kere bağırsaklardan yolculuğa başlıyor. Böbreklere gitmesi için o bağırsaklara gelmiş olan gıdaların bir kere bağırsak duvarından emilip kana karışması gerekiyor. Yani o kumun yıkanmadan yenmiş olan kum bağırsaklardan kana karışıp oradan tekrar böbrekler o kanı süzerken içindeki o, yani o kum damarların içinde yolculuk yapmaz. Dolayısıyla hani ıspanak, çilek risklidir ama içerisindeki, yani ne kadar iyi yıkasanız da ıspanağın, çileğin içindeki oksalat maddesi taş için risk oluşturan maddedir. Onun kumlu ya da kumsuz olmasının bir ilgisi yok. Yani siz kumu yediğiniz zaman kum vücut için faydalı besin şeklinde bir şey olmadığına göre o dışarıdan atılacaktır.
Atılacak.
Yani büyük abdestte atılacaktır. Onun bağırsaktan emilmesi diye bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla onun kötü yıkanması olayı değil ama o yiyeceklerin içindeki oksalat maddesi, ki taşların çoğu kalsiyum oksalat taşıdır örneğin. Oksalat maddesini oradan fazla almanın riski yönünden olabilir. O da aşırı tüketilirse tabii.
Bu da tabii ki yani yetişmiş olduğu toprakta ya da kumluk alanda üzerlerine kum birikiyorsa köklerinden de o kumu bir şekilde çekiyorlar ve söylemiş olduğunuz maddeler eğer kana karışır ve böbrekte temizlenirse kumlanmaya sebebiyet verebilir. Bu gıdadan kaynaklanan bir şey. Yani iyi yıkanıp yıkanmaması çok da önemli bir şey değil.
Tabii. Evet, tabii.
Çok fazla tüketilirse bu tür maddeler bir sıkıntı yaratabilir.
Evet. Onu da söylemek lazım. Yani taşla ilgili olan bazı işte kumdan zengin, oksalattan zengin işte çilek, armut, domates. Şimdi bunları bir saydım, bunları hiç yemeyecek miyim diyor hastalar. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Önemli olan ölçülü tüketmek. Yani abartıp da günde 3 öğün durmadan ben çilek yerim, durmadan ıspanak yerim şeklindeki dengesiz beslenmeler tabii ki riskli olabilir.
Hı hı. Evet, bunlar önemli başlıklar ve halk arasında aslında bilinen ama yanlış yöntemlerle bilinen, yanlış doğrularla bilinen doğrular diyelim.
Evet.
Peki, şimdi idrar yolları tıkanıklığı elbette ki sizin çok özenle üstünde durduğunuz ve uzmanlaştığınız konulardan bir tanesi. Hangi hastalıklara neden olabiliyor bu idrar yolu darlıkları, idrar yollarında yaşanan sıkıntılar?
Şimdi sıkıntılar,
Çünkü kansere kadar giden bir süreçten bahsediliyor. Yani yazılarda okuduğumuz zaman bu tip bilgilere rastlıyoruz ve pek çok insan da artık arama motorlarından internette aradıkları zaman bir bakıyorlar ki işte idrar yolu tıkanıklığında kansere giden bir sonuç, aman eyvah yandık. Bu doğru mu?
şimdi tabii idrar yolundaki tıkanıklık bu hastalıklara gider gibi değil de idrar yolunda tıkanıklığa yol açan bazı hastalıklar var. Bir tanesi en sık gördüğümüz taşlardır.
Hı hı.
Tıkadığı zaman idrar yolunu tıkar, bu süreç uzarsa böbrekleri riske edebilir. Tabii ki burada hem o taşla ilgili problem var hem o taşın yarattığı böbreklerde oluşan riskler var.
Tamam. Hı hı.
Ya da idrar yollarının diğer bölgesindeki yarattığı riskler var. Aynı şekilde bir prostat büyümesi. O da idrar yolunu tıkayan bir hastalıktır. İdrar yolunun darlıkları o kanallarda geçirilmiş ameliyata bağlı, iltihaba bağlı darlıklar oluşabilir. O da hem o bölgede bir problemdir hem de tabii ki indirekt olarak da böbreklerin ürettiği, böbrekler devamlı idrar üretiyor. Yani durup durup çalışmaz. Böbrekler gece gündüz biz uyurken bile idrar üretimini sürdürüyor ve o üretilen idrarın bir şekilde mesaneye gönderilip orada biriktirebilmemiz lazım ve sıkıştığımız zaman da bunu dışarı atabilmemiz lazım. Yani yollarda herhangi bir tıkanıklık olmaması gerekiyor. Taş oluyor, tıkıyor, problem çıkıyor. Prostat büyümesi yine tıkıyor, yine bir problem oluşturuyor. Bazı kanserler idrar yolunun içinde gelişmeye başladığında yine idrar akışını bozuyor, tıkıyor yolu. Bazen karşımıza böbrek şiş diye geliyor. Bu sefer neden şişmiş araştırıyoruz. Acaba taş mı tıkıyor? Bazen de kanalda bir tümör çıkabiliyor, bir et çıkabiliyor. Taş mı acaba diyoruz. İleri tetkik yaptığımızda böyle bir başka bir şeyin tıkadı ya da bir darlık çıkabiliyor. O zaman ona yönelik mutlaka, yani o tıkanıklığın mutlaka açılması lazım. Yani idrarın mutlaka vücuttan dışarıya bir şekilde çıkarılması gerekiyor. Bazen kalıcı problemler oluyor. Yani bizim idrar yolunu açma şansımız olamıyor çok nadiren. O zaman ne yapıyoruz? Gerektiğinde böbreğe bir hortum yerleştiriyoruz. Yeter ki o idrar vücuttan dışarıya çıksın. Çıkmadığı zaman işte kanda üre, kreatinin gibi vücut için artık tehlikeli, vücuttan uzaklaştırması gereken maddeler artıyor. Bu sefer böbreklerle ilgili ciddi riskler, işte diyalize girmek vesaire gibi problemlere kadar götürebiliyor. Böbreklerin kaybına kadar gidebiliyor.
Evet, bunlar sıkıntılı süreçler. Çok fazla konuşmak insana elbette ki keyif vermiyor. Bunu yaşayan insanlar çok büyük acılar çekiyor, sıkıntılar çekiyor.
Evet, çok sıkıntılı olabiliyor aslında.
Bunu önlemek için biz ne yapabiliriz?
Çok ciddi sıkıntı.
Mesela çok su içmek işte böbreklerin çok fazla çalışmasına sebebiyet verir ve temiz kalmasını sağlar, idrar yollarının açık kalmasını sağlar diye bir tanı da var. Yani halk arasında bu çok konuşulur. Bizim de doğrularımız arasında yerleşmiş durumda açıkçası. Fazla su içmek bizi böbrek rahatsızlıklarından korur mu?
Tabii böbrek taşları açısından ciddi koruyucu olur. Ama bir idrar yolunun herhangi bir yerindeki kanser için bol su içmenin bir faydası olmaz. Ya da Darlıklar eğer bir nedenle olacaksa bol su içerek biz o darlığa engel olmamız, yani yoldaki bir daralmaya engel olmamız mümkün olmaz. Ama bol su içerek nelere karşı koruyabiliriz? Taşla ilgili koruyuculuğu olur önemli ve enfeksiyonlara karşı. Ne kadar bol su içilirse, hani vücutta eğer idrar yoluna mikrop girmişse ve çoğalmaya başladıysa bol su içerek, hani bir taraftan ilaç da veririz ama bol su içmesi hastanın en azından o mikropların yıkanarak, yani en doğal, en basit yolu bazen sırf bol su içerek bile hafif düzeydeki idrar yolu enfeksiyonlarını çözmek mümkün. Biraz istirahat ve bol su içmeyle basit bir sistit mesanede hanımların çok sık başına gelir. İşte biraz yanmalar başladı idrarımda, gece kalkmalar, tuvaletten çıkmak istemiyorum gibi. Yani biraz istirahat edip bol ayaklarını üşütmeyle bile böyle bir tablo oluşabilir. Bazen mikrop olmadan bile böyle bir tablo olabilir. Onun için biraz istirahat, bol suyla genellikle hafif düzeydeki iltihap başlangıçları tek başına çözülebilir. Suyun bol içilmesiyle.
Peki bu tip rahatsızlıkları öteleyebiliyoruz ya da yaşamadan atlatabiliyoruz ama idrar yollarını biz nasıl koruyacağız? Yani bunun hiç koruyucu bir önlemi yok mu? Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi yapılabilecek aslında tabii bol su içmek dışında çok bir şey yok. Yani bol su içmek hani taş, kum gibi risklere karşı özellikle böyle bir risk varsa, bu nasıl belli olur? İşte zaman zaman ben taş düşürüyorum, kum döküyorum, benzer olayı ben senede birkaç kere yaşarım diyorsa, bir kişi ailesinde varsa taş nedeniyle benzer şeyleri geçirenler, bunların çok daha dikkatli olması gerekiyor. Özellikle sıcak aylarda, tabii sıcak aylarda terle ya da sıcak ortamlarda fırında vesaire çalışan kişiler terle de çok sıvı kaybettiği için idrarla atılacak sıvı miktarı azalır.
Genetik midir bu rahatsızlıklar?
Yani vücut için o fazla sıvıyı terle buharlaşarak kaybederse idrara karışacak su miktarı azalır. Bu sefer zaten idrar daha koyu renkli, konsantre bir görünümde olur. En riskli olan odur eğer taşla ilgili bir yatkınlığı varsa hastanın. Mutlaka idrar rengin, tabii buradaki ölçü nedir? Hani su içmek 2 litre mi 3 litre mi genellikle o sorulur. Ne kadar su içersem koruyucu olur. Aslında buradaki ölçü çıkan idrar ölçüsüdür. Yani idrarın ortalama günde 1,5-2 litre eğer çıkarabiliyorsa idrarı, zaten idrar rengi su gibidir. Yani 1,5-2 litre gibi idrarı çıkarabiliyor olmak günde önemli. O miktar, bu çok sıcak ortamdaki biri belki 4 litre içmesi gerekir. Serin klimalı bir ortamda 2 litre içerek de aynı miktar çıkarılabilir. Yani sonuçta çıkan idrar miktarıdır aslında önemli olan ve rengidir en önemli iki kriter. Taş, kum, enfeksiyona karşı bol su içmek idrar yolları için ciddi koruyucudur. Ama bir prostat büyümesi ya da ne bileyim bir idrar yolu kanserleri, tabii bunlar için bol su içmenin koruyuculuğundan bahsedemeyiz. Çok bir anlamı olmaz. Ama bir şekilde tabii belli yaştan sonra prostat büyümesi erkeklerin malum sıkıntılarından bir tanesidir. Yani kanseri vardır, büyümesi vardır, farklı hastalıklardır, tedavileri birbirinden çok farklıdır. Ama sıklıkla gördüğümüz rahatsızlıklardır. Mutlaka benzer şüpheler oluştuğu anda ona göre ileri tetkikleri yapıp, zor idrar yapıyorum diyen birindeki sebep prostat büyümesi de olabilir, mesane çıkışını tıkamış bir taş da olabilir ya da mesaneden sonraki yolda bir darlık da olabilir. Yani onları mutlaka ayırt edip ona göre tedavi etmek gerekir.
Peki şimdi biz biraz da idrar yolları için konuşuyorum elbette ki. Biraz Allah'a emanet yaşıyoruz. Peki beyefendiler için hazır sözü açmışken siz bu konuda da uzmansınız. Prostat için genç beyefendilere neler önerebilirsiniz İleride bir sıkıntı yaşamamak adına? Yoksa bu kaçınılmaz bir son mudur? Yine biraz Allah'a emanet mi yaşıyoruz?
Şimdi tabii aslında biraz Allah'a emanet kısmı yok değil. Yani sonuçta hormonal nedenlerle oluşuyor bu. Biz mutlaka şunu yaparsak buna engel oluruz diye bir şey söz konusu değil. Bir de şu var, idrar yolları tabii kapalı bir sistem, dışarıdan göremiyoruz.
Evet.
Onun için mutlaka şüpheler olduğunda idrar yollarının içerisine bir şekilde girip bakıp endoskopik olarak, ki biz buna endoüroloji diyoruz artık, yani son zamanlarda bu birleşik bir kelime haline geldi. Endoskopik olarak idrar yollarının içerisine kapalı yolla girip tanıya yönelik eğer bir tedavilik durum varsa aynı işlem sırasında da tedavisini zaten kapalı olarak günümüzde yapılabiliyor. O dışarıdan gözükmeyen sistemi mutlaka bizim gerektiğinde içeri girip bakarak, taş varsa zaten ulaşıp ya da prostat büyümesi yine kapalı olarak girip bunların hepsini tedavilerini yapmak günümüzde artık son derece kolay.
Evet Sayın Zeren, sorulacak birçok şeyi sorduk herhalde. Peki size gelen en büyük sıkıntı ne oluyor? Yani hastalar size en çok hangi tanıyla geliyorlar? Hangi ifadelerle geliyorlar?
Tabii idrar yapma zorluğudur ilk anda ve bazen idrarda kan gelmesi. Onu vurgulayalım.
O nedir?
Zamanımız sanırım zaten bitiyordur ama en azından o mesajı vermiş de olalım, ekleyelim. İdrarda kan gelmesi mutlaka dikkat edilmesi gereken, yani idrar yolu kanserlerinin şüphesinde bizim için idrarımda bir pıhtı düşürdüm. Ağrısız, yanmasız tuvalete giderken bir pıhtı parçası düştü. Bu çok çok önemlidir. Yani böyle bir şey yaşayan biri mutlaka bir üroloji uzmanıyla görüşmesi gerekir. İdrar yolu kanserleri için çok önemli bulgudur. Onun dışındaki her tür kanama tabii ki, yani bu önemli mi değil mi bir danışmak için, ama bir pıhtı düşürmesi şeklinde, pıhtıyı özellikle vurguluyorum. Yani idrarını kanlı görmesi gibi değil de pıhtı düşürmesi şeklinde. Bunu mutlaka bir üroloji uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekir. İdrar yolu kanserleri, bir mesane kanseri için çok önemli erken bulgulardan biridir. Demin söylediğim gibi kapalı sistem olduğu için dışarıdan göremiyoruz. Pıhtı düşürdüm, geçti. Gene aynı şeye geliyoruz.
Pıhtı düşürmesi geçince olay bitti zannedilir. Halbuki kanamayan tümör içeride büyümeye devam edebilir. Yine hasta için çok önemli erken tedavi şansını kaçırabilir.
Kaçırabilir. Söylemek istediğiniz son bir şeyler varsa onları da alalım ve noktalayalım.
Yani şöyle belki özetlenebilir. İdrar yolları tabii ki kapalı bir sistem olduğu için dışarıdan tabii ki biz ultrasonla bazı görüntüleme yöntemleriyle birçok elimizde ileri tanı yöntemleri var ama bazen bunların hepsi normal bile olsa pıhtı düşürmeden yine örnek vereyim. Bazı durumlarda endoskopik olarak girip her şey normal çıkabilir. Çünkü görüntüleme yöntemlerinin hassasiyeti bellidir. Bir yarım santimin üzerindeki yapıları genellikle bize gösterebilir ama bazen çok daha küçük boyuttayken bazı riskli durumları yakalamamız gerekir. Endoskopinin de zaman zaman idrar yollarında ki günümüzde artık çok rahat olarak yapılan da şeyler, çok gelişmiş cihazlar var. İdrar yollarının ucundan biz girdiğimiz anda idrar yolunun her tarafındaki problemleri tedavi edebilme şansımız var. Böbreklerin en ücra köşesine kadar dışarı çıkan delikten girip ulaşıp her tür tedavi yapma şansımız var. Yani eskisi gibi açık ameliyat, keserek, yararak, dikişlerle uzun süre hastanede yatışla yapılan tedaviler değil artık günümüzde. Onun için rahat olsunlar, geç kalmasınlar.
Dünya teknolojisiyle aynı teknoloji zaten Türkiye'de mevcut.
Tabii. Şu an Türkiye'de üroloji olarak bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Dünyada en modern, en gelişmiş yapılan tedaviler neyse aynısı ülkemizde yapılabilmektedir.
Hekim sayısı yeterli mi ülke için?
Vallahi görünürde yeterli gibi duruyor. Tabii ki dağılım belki çok dengeli olmayabilir. O nedenle zaman zaman sıkıntılar yansıyor olur. Hekimlerin belki dağılımı bazı yerlerde çok fazla yığılma var.
Şehir olarak mı yoksa?
Tabii bazı şehirlerde fazla yığılma var. Bazı yerlerde hekim çok az var. Sadece bir pratisyen hekim birçok problemi çözmeye çalışırken mesela uzmanlar daha yoğun bazı yerlerde. Tabii bunlar artık ülkenin sosyal problemleri, mutlaka birçok detayın düşünülerek dengelenmesi gereken konular.
Peki Sinan Zeren, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık efendim.
Teşekkürler.